Ben Aksaray Ağaçlı Fiat'tan satış danışmanı Yunus Emre Uzun. Bugün yeni ürünümüz olan Scudo Standart şasimizi yakından inceleyeceğiz. Standart L üç aracımız beş nokta üç metreküplük hacmi ve uzunluk olarak dört nokta doksan sekiz santimdir. Doblo Cargo Maxi'den yirmi santim daha uzun olup bir nokta doksan iki santim genişliğe sahip olarak aracımız Doblo Cargo'dan daha fazla yük alıp standart, e, olarak şehir içinde size daha güzel bir kullanım sağlamaktadır. Scudo standart şasi aracımız yerli üretim bir beş Multijet yüz yirmi H P üç yüz Newton metre tork üretebilen altı ileri manuel şanzıman ile kombine edilmiştir. Ayrıca iki sıfır Multijet yüz kırk beş beygir altı ileri üç yüz elli Newton metre tork üretebilen motoruyla Türkiye pazarında yerini almıştır. Scudo standart teknoloji paketi olan aracımızda sis farımız, halojen ön farlarımız, katlanabilir ve ısıtmalı yan aynalarımız mevcuttur. Arı-, e, Scudo standart aracımızın teknoloji paketinde on inçlik hayalet göstergemiz, hız sabitleme, hız limitleme, yağmur sensörü, far sensörü, on nokta yirmi beş tablet ekranımızın içerisinde kablosuz Apple CarPlay, Android Auto desteği, geri görüş kameramız ve şerit takip, dur başlat, aracın tüm özelliklerini kontrol edebildiğimiz bir ünite paneli konumlandırılmıştır. Scudo standart şasi aracımızın istihap hattı bin yüz yetmiş üçtür. Azami yük ağırlığı ise iki bin sekiz yüz otuz kilogramdır. Aracımızı daha yakından incelemek için Aksaray Ağaçlı Fiat showroomlarına bekliyoruz sizleri. Ayrıca YouTube, TikTok, Instagram hesaplarımızı abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayınız.